on iki Şubat Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Barış Doster. Cari açığın asıl sebebi ne? Merkez Bankası geçen yılın Aralık ayına ilişkin ödemeler dengesi istatistiklerini açıkladı. Buna göre cari denge Aralık ayında üç nokta seksen dört milyar dolar açık verdi. Son bir buçuk yılın en yüksek aylık cari açığı oluştu. Hazine ve Maliye Bakanı'nın Londra'daki finans çevreleriyle yaptığı toplantının asıl amacını açıklıyor aynı zamanda bu cari açık. Türkiye yine yeniden bir kez daha dışarıdan kaynak arıyor, borç arıyor. Elde avuçta kalan son kamu mallarını da satarak, yok pahasına elden çıkararak para bulmaya çalışıyor. Peki izlenen bu ekonomi modelinin başarı şansı var mı? Yok. Olsaydı şimdiye kadar olurdu zaten. Dahası var. İzlenen ekonomi modelinin ısrarla yerli ve milli olduğunu öne süren iktidar, Katar'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden umduğunu bulamamış olmalı ki bir kez daha Londra'nın finans çevrelerinde para arıyor. Bu görüşmeden sonuç çıkar mı? Çıkmaz. Çünkü Türk ekonomisinin yapısal sorunları var. Üretemiyor. Yüksek faiz, yüksek döviz kuru, yüksek enflasyon, yüksek işsizlik, yüksek dış borç, yüksek cari açık sarmalını aşamıyor. O yüzden önünde hiçbir siyasal, hukuksal, ulusal, toplumsal, kamusal, örgütsel engel istemeyen finans kapital, çok uluslu şirketler, yabancı sermaye çevreleri, Türkiye gibi dış kaynak bağımlısı olan ülkelere çok ağır koşulları dayatıyorlar. Gittikleri ülkede risk almayı, rekabet etmeyi, yasalara uymayı, doğayı ve çevreyi gözetmeyi, sendikal örgütlülüğün önünü açmayı değil, kısa sürede en risksiz yoldan büyük kazanç elde etmeyi istiyorlar. Onların gündeminde istihdam yaratmak, o ülkenin kalkınmasına yardımcı olmak değil, o ülkeyi olabildiğince sömürmek, kaynaklarına el koymak, kamusal varlıklarını ucuza kapatmak var çünkü. Yüksek elektrik ve doğalgaz faturalarının halkın belini büktüğü ülkemizde cari açığın en büyük sebebinin enerji ithalatından kaynaklandığını bilmiyor mu yurttaşlarınız? Biliyorlar. Durum buyken mevcut iktidar ve öncekiler her konuda olduğu gibi enerji konusunda da niçin bu kadar hararetle savundular özelleştirmeleri? Enerji sektöründe küresel ölçekte söz sahibi olan dev şirketlerin gücünü görmüyor mu siyasetçilerimiz, bürokratlarımız? Görüyorlar. Petrol ve doğalgazda dış kaynak bağımlısı olmamızın diğer yönleri yanında dış politika ve ulusal güvenlikte ne tür zaaflar doğurduğundan haberleri yok mu? Var elbette.
Şunu da unutmayalım, çok uluslu şirketler kendilerine ayak bağı olarak gördükleri ulusal yargıyı uluslararası tahkimle devre dışı bıraktılar büyük ölçüde. Siyasi partiler de çok uluslu sermayenin işini kolaylaştıran, onlar için ve onlar adına alan temizliği yapan, onların çıkarlarını gözeten örgütlere dönüştüler. Özellikle de küreselleşme süreciyle birlikte. Neoliberalizm bunun ekonomi politiği, uluslararası tahkim bunun hukuki çerçevesidir. I M F, Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü gibi yapılar bunun ekonomik organları, NATO ise bu düzenin jandarması, işgal ve saldırı aygıtıdır. O nedenle cari açık sorunumuz yapısaldır. Üstelik sadece ekonomik de değildir. Politik, ideolojik yönleri de vardır.